Ne güzel bir gün. Lan ses geliyor. Lan. Merhabalar. Lan. Merhaba Freddy. Oh. Güzel. İyi. Güvenliği gördün mü? Hiçbir yerde yok. Ah, boş ver onu bence. Aa, dur bir dakika. Şeyde mi yoksa sadece Freddy maskesini takıyor. Boş ver onu ya. Dur bir dakika. Bir ses geliyor ya. Geliyorum güvenlik. Oh. Ah gözüm. Güvenliği mi gördün? Evet. Bak güvenlik işte. O sadece Freddy. Lan kafayı mı yedin oğlum? O Freddy maskesini takıyor. Senin taramanı engelliyor. Allah belanı. O zaman niye benim yüzüme ışık tutuyor? Anla bunu. Belki onu korkutursun. Ne korkutması lan? Allah. Ben seni geberteceğim ha. Dur dur dur. Of, hiçbir şeyden anlamazsın sen. Lan, Balon boy bana yardımcı ol. Hiçbir şey umurumda değil. Sadece patatesli ekmeğimi istiyorum. Ne işe yarayacak? Bak güvenlik, ona söyle gerçeği. Bak gerçek Freddy gelmiş, görmüyor musun? Bak. Bence o Freddy. Lan, kafayı yiyeceksin ha. Bak. Anla bunu. Ben bile anlıyorum ya Foxy. Lan güvenlik bu. Ha. Senin beynini patlatacağım ya. Cidden. Artık bir yürü git. Sen de ya. Of. Bana bir şey kanıtla. Hiçbir şey kanıtlayamazsan. Dur bir dakika. Mega saat kaç? 5 6:30. Ne? Alın. Burada. Ha ha ha. Ha. Piller bende dostum. Hayır hayır çocuklar, ben Freddy. Al. Aa. Dur bir dakika. Saat 6 mı olmuş? Bana mı öyle geldi?